Herkese merhaba. Şimdi birkaç yıldır kullandığım portatif klimayı tanıtmaya çalışacağım. Markası Airfel. Öncelikle bir dış görünüşüne bakalım. Nasıl bir şey. Boyutları çok büyük değil. Yandan görüntüsü. Altta tekerlekleri var. Bu tekerlekler yardımıyla rahatça hareket ettirebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz tutma, diğer tarafta da aynı şekilde tutma kolu var. Arkada şekilde gözüktüğü, videoda gözüktüğü gibi maalesef bir tane borusu var. Bu boru çalıştığı zaman dışarıya çok ciddi bir sıcak hava verdiği için bu boruyu dışarı vermeniz gerekiyor. Ben balkonu yaptırırken bunun için özel bir delik açtım. Bu delik vasıtasıyla rahatça dışarıya havayı verebiliyor. Şöyle bakalım. Şu şekilde dışarıya havayı verebiliyor. Şöyle kapatalım. Şöyle bakalım. Kumandası var. Bu kumanda yardımıyla her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Açma, kapama, sıcaklık, farklı modları var. Fan modu var. Güç ayarları var. Soğuğun geldiği kısım ya da işte kışın kullanacaksanız sıcağın geldiği kısım bu şekilde. İçeride de şu alanlar hareket ediyor. İstediğiniz yöne ısıyı yönlendirebiliyorsunuz. Soğuğu yönlendirebiliyorsunuz. Genel görünüşüne tekrar tam olarak bir bakalım. Eğer kiracıysanız, normal işte bir klima taktırmak istemiyorsanız bu klima avantajlı olabilir ama dezavantajı işte böyle bir yuvarlak bir delik çıkışı olması gerekiyor. Bu çıkış olmazsa nasıl dışarıya vereceksiniz havayı? Camı aralık bırakmanız gerekiyor. Camı aralık bıraktığınız zaman da bir taraftan içeriği soğuturken diğer taraftan sıcak içeriye girecektir. O camı kapatmanız gerekiyor farklı şeylerle artık. Köpük olabilir. Sarı köpük.
Boyutlarına baktığımız zaman gördüğünüz gibi bu alan 30 santim, yaklaşık bir 30 santimlik bir alanı var. Burası biraz daha tabii uzun, 38 santim. Alt kısma baktığımız zaman ise alttan yukarı doğru yüksekliğinin yaklaşık 80 santim gibi bir boyuta ulaştığını görüyoruz.